Kardeş selamünaleyküm, hoş geldiniz la. Abiniz la, ne var ne yok. Kocaman im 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 dat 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 imdat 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 dat. Kendimi emekçi bir tırcı gibi hissediyorum şu an. Ananı avradın, devrildi lan adam. Adam yattı. Ne güzel yattı lan öyle. Sağdan geçebileceğiz mi acaba? Birader geçmiş olsun. Kalk yerine yat lan. Evet bizi dinledi ve yerine yatmaya gitti. Ananı avradın. Arkadaki Volvocu da benim izimden geliyor ya. Allah kahretsin. Şuradaki taş yüzünden takılmışız az önce. Yolumuza taş koyuyorlar arkadaşlar. Harbiden de koydular ya. Ama Allah kahretsin. Arkada taş, önde taş. Ay taşınızı s**eyim ya. Müptezel taşlar. Şuna bak ya, bildiğin yolumuza taş koymuşlar ya. Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi unutmayın. Yani gönlü olsun der gibi. Şaka bir yana, beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz de s**tin gidin <laughs> falan diyormuşum ki diyebilirim. Burası rahat bir kanal. Evet, harfiyatçıyı geçiyoruz abi. Bugün hızlı başladık. Ananı s**eyim harfiyatçı gibi. Puh! Müptezel bu harfiyatçı ya. seksen diyor, ben beşle gidiyorum ama kusura bakma tabela. Harfiyatçı nosa bastı ama sanki Need for Speed oynuyor pezevenk. Yanda hızlandı falan. Nereye gitti? Nerede o ya? N F S C piç. Adam yardı gitti her tarafı ya. Yavaş abi. Frenlerimiz güzel. Ananı s**eyim, arkadan vurdu. Ya ne biçim gelirsin ya? Görmüyor musun ben buna duruşumu ya? Tutanak tutacağız arkadaşlar. Gideyim de bu tutturayım ya. Birader bu mu vurdu? Ha sen mi vurdu? Kim böyle? Ha bu vurmuş lan. E ne yapacağız şimdi? Tutanak mı tutalım yoksa benimkini mi tutarsın? Geri vites yok. Gerekirse ileriden döneriz ya. Allah kahretsin. Burada da trafik durur mu ya? Ananı avradını s**eyim, arkadan vuruyorlar ya. Gene aynı adam. Bu ikinci oldu. Vallahi kendimi zor tutuyorum. Seni var ya gelir oraya sik. Amına kodumun müptezeli. Çaman oğlanına döndük lan. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Hayır iki oldu bu yani. Öyle bir isteğin varsa don alayım. Putperest herif ya. Nerede o Allah aşkına, beni bir geçsin, bir de arabası var yani. Basıp geçmesi lazım, geçmiyor da. Gelip bir daha vuracak herhalde pezevenk. Vallahi geçmiyor. Arkamdan geliyor hala. Şöyle göstereyim bak bak, oradan geliyor hala. Bak. Hala geliyor. Taktı bu bana ya. Arkadaş yavaşladı. Bir sollayalım mı biz bunu ya? beşe çektim. Adam bayağı sağa yanaştı birader. Bağ bahçeye gidiyor herhalde. Doğal yaşama. Karşıdan da bayağı trafik geliyor. Burada da yavşak müptezel çitler var. O çitlerle çok güzel bir anımız var arkadaşlar. Anası işte böyle s**tir. Ama benim umurumda değil. Hadi yatma yatma. Sıkıntı yok arkadaşlar. Puh, ananı s**. Senin gibi çitin ta**'na koyayım. O bu çocuğu çit. Şuradaki çit yüzünden devrildik. Müptezel o bu pezevenk. Düdüğü yavşak çit. Seni buraya diken adamı s**eyim. Çite de bu kadar küfür edeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ama yavşak çit. Müptezel çit. O bu çocuğu çit. Bakayım oturmaya gelmedik ya. Eee, şarkıyı bilmeyince de böyle oluyor bak. Random atıyorum bak. Çok eğleniyoruz. Ananı s- Yavaş yavaş yavaş. Eğlenmiyoruz. Eğlenme yok. Eğlenme yok. Aman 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 anan. Düz durdum. Düz durdum. Hiçbir sıkıntı yok. Tabela oraya kendi uçtu. Kendi uçtu. Rüzgar tabi, yer çekimi kanunu.
Ebelik
Filanlar filanlar. Biz nasıl düz durduk ya? Maşallah kedi gibiyiz. Meow. E, pisi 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 pisi. Meow.
Ama gerçekten arada bir kedi olasım geliyor arkadaşlar. Kediler çok acayip hayvanlar ya. Eee, lan piç. Arkadan girdiğin yetmedi. Önden mi gireceksin şimdi? Putperest pezevenk. Altına da çekmiş Ford'u gidiyor. İşte onun da sal dorsesi var ama boş ya. Ananı s*** ne oluyor? Adam çimlere yuvarlanıyor. La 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 la. Aman yarabbi, adam çime yuvarlandı la. Yavaş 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 kardeşim yavaş. Kesin Türk var ya o çime yuvarlanan. Yavaş kardeşim dur yavaş. Ayçiçeği ama bunlar bizim ayçiçeklerimiz değil. Bunlar yan mahallenin ayçiçeği. Onun için değil abi, niye şey yapayım ki? Ya bro yine kopuyoruz. Yanımda iki tane manita. Neredeler lan? Yoklarmış. Fazla da uçmamak lazım. Sonuç itibariyle tır sürüyoruz arkadaşlar. Bak şu tır. Bak direkt ekmek parası spek yani, tır öyle. Tıra bak be. Öyle evin kira, iki üç tane çocuğun var. Arkadaki de zengin piç. Volvo almış geliyor.
Hepte mayasır var. Her yerim ağrıyor. Bıktım artık.
Öttürüyor bak arkadan, bak hele. Birader gidemiyoruz, ekmek parası ya. Gel de gel. Yüklüyüm de ben biraz. Ne bak ya. Bak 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 bak. Sevincinden oynuyor bak. Fakir gördü dalga geçiyor bak. Tıs tup tıs tup tıs. Yavaş lan kaç lan gidiyor. Solladı adam bizi. beş yüz yıldır süren inşaat da burada. Ve son ses müzikle trene doğru gidiyoruz. Kız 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 kız. Allah kahretsin kız müziği. Böyle son ses böyle dumtıs dumtıs bir müzik çalıyorsa ben korkuyorum, böyle kaza yapacak gibi hissediyorum. Çünkü genelde kaza videoları öyle oluyor ve tren de gelmiyor. Ananı s*** hayat. Tren de gelmiyor. Allah kahretsin. Tren gelir, hoş gelir. Ama gelmez. Gene göremedik ya. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Vay gönlüm vay. Bak bak tıra bak, Türk spek bak. Darili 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 darili. Gitgide de orada uzaklaşıyor. Maşallah ses efekti gibi adamım ya. Allah kahretsin. Karşıda yalnız bayağı trafik var. İnsanlar gidiyor. Selamünaleyküm birader. Evet, kavşağa geldik arkadaşlar. Lan yavşaklar kavşaklardan daha dönek ya. Buralarda da her yer tarla. Zamanında bu tarla benim dedeminmiş. Hala dedemin. Şey değişmedi. <laughs> Bir yere bağlanmayan hayat hikayesi amına. Evet değerli mümin kardeşlerim. Calais'ten Duisburg olan yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. altıya çekelim de viraja böyle daha tehlikeli girelim. Bak tehlikeliyiz. Bak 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 bak. bak. Ananı siker, ne oldu ya? Arkadaş bir korktu galiba. Bu niye burada duruyor? Dayı Duisburg bu tarafta mı? İnsanları öttürmeyi seviyorum ya. Bak şu ötecek mi acaba? Dur. Uyuyorum diyelim, ötmedi.
Sikerim belanı ha yavşak.
Lan lan gelip vuruyor, ötmeyi s**. Adam uyuyor ama. Ben hadi uyuma R P'si yapıyorum, adamda sıfır tepki. Şu ötecek mi? Öt bakayım. Ötmedi. Burayı da içeriden aldık arkadaşlar. Kim fulluyor depoyu? Kimse fulllemiyor. Bak son gelen zamlar yüzünden insanlar depoyu fullleyemiyor. Ve şu an benim kalbim pıt pıt atıyor. Şöyle bak, pıt pıt. Çünkü ne kadar da tatlı ay çiçeği, ne kadar da tatlı ay çiçeği. Ne bak igi bigi ya. Hihihi. Bana bakıp gülüyorlar. Buradan da ay çiçeklerine selamlar. Lan biraz hava atalım, havli olalım diyeceğim de kime hava atacağız ya? Dur. Karşıdan gelenler var gerçi. Aç camı, fulle müziği. Bangır bangır hadi bakayım. Kimseler kalmadı. Dağ bayıra hava atıyoruz arkadaşlar. Full müzikle. Sisleri de açalım mı ya? Gerçi sis yoktu bu arabada herhalde. Yavaş lan kaç lan gidiyor. Ha?
Uhu, çok havliyim. Yavrum alayım mı sen diyeceğim. Kimse yok ya. Şizofren olduk iyice. İyice kafayı yedik arkadaşlar. Ama dur, saman balyaları var. Dur onları hava atalım. Sağ camı da aç. Yavrum ne tarafa gidiyorsun? Götüreyim mi?
Kafanı sikeyim.
Allah kahretsin, İmdat T V kafayı yedi. Kapat camları. Dersin tabi, böyle yol mu olur ya? Bomboş yol. İnsanlar böyle anlamsızca duruyor. Onları sorguluyorum falan böyle. Niye durdu acaba diye. Merak. Ama insanın başına ne gelirse ya meraktan ya da ya**tan gelir. Ama merak iyidir. Merak her zaman zeka belirtisidir. Arkadaş da yola çıktı. Lan kaç dorse lan o? Ananı avradını s**eyim. Puh, Allah kahretsin lan, aradan geçti. Adamın beş yüz dorsesi var ya. Ne ne? Birader kusura bakma ya. <laughs>
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk.
Ne oldu lan, yok oldu lan. Ban mı yedik biz gene ya? Ee, evet harikaydı arkadaşlar. Admin'in bizi izlemesi gerçekten müthiş. Allah da kahretsin, gene ban yedim ben ya. Duisburg'a varamadık. Gene zaten geçtiğimiz videolarda buna benzer bir olayla karşılaşmıştık. Onunla da daha ileride ban yemiştik. Ama şansımıza sokayım. Admin niye orada bizi izliyor ya? Keşke adamın önüne erken geçmeseydim. Pişlik olsun diye böyle şey yapayım dedim. Erken geçeyim dedim. Sonuç itibariyle banlandık. Hayırlısı olsun. Bu banlattığımız kaçıncı hesap kim bilir. Alıştık artık. Buraya kadar da arkadaşlar. Buraya kadar gelebildik. İleride umarım devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. Ne çabuk oldu, ne çabuk bitti bu ya. Nedir bu böyle? O zaman im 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 dat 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 imdat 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 dat. Yalnız ban yemeye bağışıklık kazandık artık. Hani hiç etkilemiyor beni.